Çok aram videosu isteyen var. Arkadaşlar siz harbi nerede gördünüz aram videosu da istiyorsunuz? Çok sıkıcı olmaz mı aram ya?
Çelik rüzgar.
Sürekli fight dönecek, sohbet muhabbet doğru düzgün edemeyiz. beşe beş zaten.
Keskin fırtına.
Aram seven var mı harbiden o kadar ya? Aram videosu gelsin, aram videosu gelsin.
Gerçek suretini göstereni zor bulursun.
Ha gidiyoruz.
Bu silahtan daha büyük bir şey varsa
Ha, bitti C C. Bu kadardı arkadaşlar.
yaptığım.
Bu kadardı. Kesecektik, kesemedik. Sağlık olsun. Ha, bir daha mı? Leona taklaya geldi. Öldü ki bu. Bunların da flashları var oğlum. Hmm, sıkıntılı mevzular başladı.
Kuşku ve korkunun arasında azakanalar kol gezer.
Oğlum gelsenize alırdık. Ben kuleyi koruyordum. Ben olmasam kule gidecek. Birinin kuleyi koruması lazım. Ayağı çabuk. Bir de ben onda da daha fazla faydalanıyorum değil mi? Yakıncı olduğum için. Kraken alacağım yine maksimum faydayla kullanacağım. Alt koridorda nişancı var karşımda. Ben nişancı değilim. Onun ürünüyle onun eşyalarını alacağım ve ondan daha fazla, daha faydalı bir şekilde kullanacağım şimdi. Öyle bir oyundu League of Legends işte.
Saklanacak yer yok. Buzul tuhaf bir yer.
Haydi bakayım.
Buranın tersi bir ayna gibi.
Şöyle bir Q. Gitmedi.
Yırtan gel.
O Q'yu da görmediniz arkadaşlar. Tamam.
Geçmişi unut.
Onu görün ya. Onu tuttu en azından.
Geçmiş geleceği bulandırır.
Önce benim başlatmamı istiyor Leona. Pushlama mı diyor bana. Şu an iletişim kurmaya çalışıyoruz. Anlaşacağız bir şekilde. Bakalım.
Ruhlarını kurtarmaya gelmiyor.
Hadi. Hadi. Biraz garantici. Fazla garantici oynadık. Ama sonuca bakmak lazım. Skor çıktı.
Dinlen.
Vazgeç.
Minyon alamıyoruz.
Keskin fırtına.
Ve atak speedimiz yok. Onu fark ettim şu an.
Hem ne olur minyon alayım ne olur. Gidiyorum arkadaşlar ben. Hadi görüşürüz.
İnsanlar yalan söyler, konuşlar hakikati.
Şimdi ilk ne kasalım? Mahvolmuş kasabiliriz. Can çalma da veriyor ya. Ya can çalması da alalım. Önce can çalması da alalım. Çizmeye bin yüz gold'umuz yok ya. bin yüz olsaydı çizmeyi çekerdim. Bot alacağım. Merak etmeyin, o iş bende. Çizme iki hançer.
Durmak yok.
He şey, küçük çizmeyi kastediyorsunuz. Anladım. Ben dümdüz büyü alacağız sandım. Dedim ona para yetmiyor.
Yırtan gel.
Bizimki ne yapıyor? Yengeyle mi yazışıyor?
Coşkunun
Pingi varmış. otuz M S'e çıkmış. ikiden çıktı herhalde. Adam pingi otuza çıktığı için oynayamadı. Ha, yirmi bir şu an oynarım diyor yani. otuz olunca tıklayamam diyor.
Bu yüklerden vazgeç. Çelik rüzgar. Saklanacak yer yok. Yargı.
Oğlum o hasar güzel de.
Doğrulukla.
Kille kapatamayınca da bir garip oluyor. Güzel. Sen neyi istiyorum? Flash'ım var diyor bu da. Tutamadık. Çık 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 çık. Ama benim rüzgarı şarjlamam lazım önce. Iiii, farmlara bak. Alamıyoruz.
Bu kader.
Güzel. Oğlum Leon da fena oynamıyor ya. Sanki yana daha önceden YONE A D C gelmiş gibi oynuyor. Kendi fizz support yapıyormuş zaten. Çok garip bir sinerjimiz oldu şu an. Dive olmaz gibi ya.
Bazen birini kurtarmak onunla savaşmak demektir.
Biz onunla bir şekilde anlaşırız. Dur bakalım. yüz elli oldu pinge. Demek ki demin de böyle fırladı. otuza çıkmamıştır yani hani. Ama öyle triplerde oluyor ya böyle. ondan on beşe çıkınca falan panik olanlar.
Çizme çıktı çıktı şimdi alacağım. Hemen bitirelim çizmeyi arkadaşlar. Abi sen farm kaçırmıyorsun. Farmlar senden kaçıyor. Demiş. Doğru. Doğru. Fiora aç ultini, ultin yok. Savaş Fiora, sen bir savaşçısın. Çok iyi dodge. Q, Q, Q. Helal olsun sana lan adam. Çılgın.
Asla bitmez.
Tertemiz trade. Oğlum bu Yasuo A D C'den daha iyi trade'liyor lan. Bir de iş bitince geri geliyorsun ya. Süper olay bu arada.
Basit mesele değil.
Ölecek ki. Tecrübe. Bazen ultiyi tutturmana gerek yoktur. Mesafeni kapatırsın dostum. <laughs> Hadi bakayım. beş yüz K M F'miş bu arada Miss Fortune. Vay be. Tamam siz takılın, ben barikat çözeyim bir iki tane. Ee, ben kaçayım kanka. Yarın çocuğun okulu var. Bu farmları acil alıp Base'e gitmeliydik. Gidemedik. Atmayacağım fili. Hoppa son anda. Çıktık çıktık çıktık. Senin ultisi var mı? Var. Attı mı? Atmadı. Atabilir ama. Atsa ölür müyüm? Ölmem. Ölmem ölmem. yüz yetmiş falan vurur. Şöyle yapıp bir saldırı hızı daha alacağım.
Korkunun adı varsa gücü yoktur.
Canımız şöyle dışarıda da olsun da. Abi nasıl yapıyorsun diye sorarsınız. Geliyorum tekrar. Chat kamera açarım normalde ama hep bir saat bir buçuk saat açıp kapatırım kamerayı. Kameralı yayın yapmak çok yoruyor. Ben şu an kırk beş derecelik açıyla oturarak oyun oynuyorum arkadaşlar.
Azakana
kırk beş derece falanım bak.
Azakana'da
kırk beş de diyelim. Kaç dereceyim lan ben şu an? Tam tersi yüz otuz beş derece falanım. Yani garip takılıyorum biraz. Kamerayı açarsam yatarsam beni göremezsiniz. Tek kamera açmama sebebimiz gerçek anlamda yorması. Büyüğü kaçırdık yine. Bu konuda çok iyiyim bu arada. Hiç mütevazı olamam.
Kamerayı da eğimli koy. Yukarı koyayım değil mi? Yatarken görün beni. Adam yatarak oynuyor <laughs> full.
Azakanalar dört yanı sarmış.
Ben iki yüz yetmiş dereceyim. Çok iyi. üç yüz altmış da olabilirsin Rammus Q açınca. Ultimiz var.
Azakana her yerde.
Oynayacak mı acaba? Tamam. Ona da bakarız he. Oğlum manasız karakter oynamak çok keyifli ya.
Bazen bu maskenin altında ne
Aa, geçmiyor mu oradan? Yeter mi? Tamam, çık çık yaşayacağı varmış onun. Ben duvardan geçeriz diye düşündüm de.
Benim derdim can almak değil.
Büyük farm almak için her yol deniyorum, farkında mısınız? Ama alamıyorum. Çünkü bir garip bir etkileşim var benim aramda bu.
Benim ölenleri
Şu nerede minyon? Yok mu hiç, hiçbir wave'de kalmamış. Şunla benim aramda çok garip bir çekim var. Olmuyor. Yone ilk çıktığı zaman falan E atıp gidiyordum ben arkadaşlar. Char geri dönüyor. Bak bir tilt oldum, alışamadım böyle. Hani atıp gitsem kaldığı yerden devam edecekmişim gibi geliyordu her seferinde. Yani alışmam çok uzun zaman aldı gerçekten yani. Sizde de olmuştur o. Base'den çıkarken falan E basıyorsun böyle. Sonra bir base'e geri geliyorsun beş saniye sonra.
maskenin ardından hakikatlerini görüyorum.
Çok tilt bir şeydi ya. Alıştık neyse ki.
Sor, benim gerçeğim nerede bilinmez.
Hmm, talihsiz mi oldu bu? Bence çok iyiydi. Yani W mu dönmedi, bir şeyi yanlış yaptım mı bilmiyorum ama yaptıysam da iyiydi. Gerçekten güzeldi bence. Kaçabilecek mi? Aha, aha. Zegabon. Dakika on üç dönüşmemiş daha. İkinci item'dan Navori mi ya bu? Bence değil, biz bir şeyleri yanlış yapıyoruz. Değil mi arkadaşlar? Zegabon top lane. Yapalım mı Kayn top sonraki şeyde? Off-roll yayınında.
Geriye kalan sadece
Hmm, gelmişler.
Gerekeni yapıyorum.
C C yiyeceksek beraber. Hayalet dansçı, kalkan yay. Navori çekmiyoruz mu bunu ya? Bekir alıyordu Navori.
Her yer maske olmuşsa ne yapar?
Navori ebedi yapacağız ya. Öyle deneyelim.
Yırtan gel.
Bu karakteri ben beğendim baya. Alt koridorda Yasuo oynayacağım ama bunu oynarım bu arada.
Aklına girmişler.
Ben bunu baya beğendim. Güzel tankladık. V P.
Son geldi.
Güzel. Daha kalabilirim.
Keskin fırtına. İki alemde de
Ya ben neyi kaçırdım bu adama? İlk Q'mu nasıl yemedi ya? İlk Q'mu yeseydi kesmiştim he onu. Tamam, Navori bitti. Şimdi şunu satabilirim artık. Ebediye gideceğim. Red yirmi saniye. Yetişemem ne de. Kesecek mi? Koy lan, dene şunu bari. Denemedi. Tapa çıksak sete. Set bir beşmiş.
Azakana'nın her özelliğini
Fark etmez ya. Kulesini almaya gidiyorum zaten.
çizgiler bir araya gelip gerçek adlarını ifşa eder.
Amacım kule almak. Fiora sen bota in. Yersin onları. Seti de yiyor ki adam. Ben kule için geliyorum. Çaktırmayın. Benim derdim başka.
Başka yolu yok. Çelik rüzgar. Surat dağıtı. Ruhunu çıkar.
Güzel. Beraber alacağız kardeş dedi Fiora.
Gerçek kuvvetin güçlerini zor bulursun.
Ne yazık ki. Bu durum bizi üstse de yapacak bir şey yok diyoruz. Bari yedi yüz de beraber alalım kanka. Kardeş payı. Yani.
Senin için ümit yok.
Tamam, vur sen bakayım.
Tamam. E'de de iptal edebilirdim ultisini. Ama böyle daha rahat hissettim.
Ele geçirdiğim her maskeyle maskeli havaya bir adım daha yaklaşıyorum.
Biz bota gidelim arkadaşlar. Biz böyle olacak iş değil bu. Biz memlekete dönelim. Bu Fiora gözü açık bu. yedi yüz gold'u bize yedirmez. Yani onu size söyleyeyim. Flopper yine geldi. Yine Halil'e selam söyletiyorsun. Oğlum sen Halil gelip sana selam söyletene kadar senin mesajları okumayacağım.
Ruhlar aleminde karşıma çıktığında başın yüzündeki Azakana beni tanıyor.
Halil'e söylüyorsun.
Fırtına! Kuşku ve korkuyla Azakanalar kol gezer.
Güzel. Hemen kimse yokken.
Masum bir. Bunların var olduğunu unutuyor.
Sevdim bu karakteri he ben. Harbi diyorum sevdim. Bir Q daha atmak istemiştim. Enti. Halil geldi. Oğlum chat'teki herhangi bir Halil de olabilir. Oğlum harbiden biz bu karakter yüzünden Barbie giydirmiş adamız. Yani artık bu karakteri iyi oynuyorum. O maçta iyi oynamıştım da A F K'mız vardı hatırlarsınız. Tutacak mı? Tuttu. Q'ya da bastı. Çok güzel. O yedi yüz yedi yüz. Gözümüz orada bizim. Bir daha bota koşacağız.
İşte şimdi biraz kişiselleşti.
Bundan sonra sadece destek kaldı. Desteği atınca Valo'ya geçeriz. Dün yine yayın dışı çok güzel Valo. Yayında da çok güzel oynadık kapatmadan önce değil mi? Ace falan atmıştık. Kaç tane clutch attık. Hepsi çok iyiydi bence.
Yırtan geldi. Çevik rüzgar.
Ah, ekrana kafa atacağım artık. Valo'da Elo'muz Diamond bir.
Yasını tutacağım.
Oğlum bir kişiyi kesmeye gidiyorum. Güzel başlıyor. Arkası geliyor hemen. doksan altı kişi oluyorlar. Ultimi çöpe atarım. E'mi kullanırım. Bu tier ikiyi alacağım. Onun için gidiyorum şu anda. Bizim manyağa bak bir ve iki atıyor. Kanka çık ne yapıyorsun?
Azakanaları kendine çeker. Keskin fırtına.
Ulan o da ölüyordu. Benim ekranda şuriken çıkmıştı üstünde. Anlayın şuriken diyorum. Zed oynuyor sanki.
Zayıflığın değil, talihin bitmeyecek.
Abi. Bak yatıyordum. Kaldım, kalktım şu an dik oturdum. Bak. O kuleyi istiyorum. O kuleyi alacağım. O benim kulem. yedi yüz altın için dört kere öldüm. Yasuo o lane'i acilen bırak.
Kayalıklarda tuhaf bir dört ayak rüyalardan konuş.
Acilen bak. O yedi yüz gold'u sen alırsan almaya gidiyor. Bota gidin. Bota koşun. Lan bota gidin. Sal midi. Oğlum.
Ruhlar alemi tuhaf bir yer.
Lilya kes, Lilya kes Yasuo'yu. Yasuo'yu kes.
Bir ayna gibi.
Lan hoplattın sandım Yasuo. Sana güvenmeyeceğim bir daha. Okey tamam, en azından tek ona gitmedi.
Onlar çoğalıyor adeta.
Sıkıntı yok. Tek o alsaydı sıkıntıydı ama ona gitmediği için çok da problem yok. Ha bu yemdur. Kaçtık yere.
Geçmiş, geçmiş geleceği gizlediğini.
Ya iyi de. Bu da M F'ten yılların intikamı isimli parçaydı. Abi kardeş çılgın ikili. Serseri ikiliyi görüyor musunuz mu? Donate mi geldi? Onu ölüyoruz dur. Donate bekler. Osman çok teşekkürler. Hemen okuyacağım şimdi donate'e. Ekrana gelecek. Sadece ismi görebilirim. Aleykümselam Falcon. Hemen ekrana gelecek donate şimdi. Abi şu andan itibaren ulti kaçırırsam Barbie giydirmece geliyormuş. Öyle duydum. Doğru mu? Yanlış duymuşsun Osman. Sana bu bilgiyi veren kişinin adını bile biliyorum. Şu an chatte. Ama yanlış bir bilgi. Eminim yani. Barbie giydirme deyince.
Doymak yok yerde.
Aha.
Yalanları delge.
Güzel.
Yargı.
O nasıl bende kalmadı tam olarak?
Bir zamanlar onur her şeyin üzerindeydi.
Kaçmış. Güzel.
Ne
Oğlum late'de bu karakteri oynaması ne kadar keyifli oluyor ya. Sürekli yetenekler dönüyor. Tamam. Vur şunun kuleye de. Ama
Bazen birini kurtarmak
üç K gold'umuz olmuş. Şu an istediğimiz eşyayı bitirebilecek paramız var. Bize gelen nasıl olmaz ya? Ha şöyle. Bir daha Barbie giydirmemek için bu karakterin tüm her şeyini öğrendim. Rank bir yone bile olabilirim ama büyük farm alamıyorum. O benlik bir sıkıntı. Yone ile alakalı bir şey değil. Bu saatten sonra vay efendim kaç yirmi dört yaşına geldik. Barbie giydirecek halimiz yok.
sofrada çile yoksa azakana
Bunun çok önerdi. Normalde bak yapmazdım bunu ama yüzde yüz kreditim zaten, gidip bir de hayalet alacağım. Keyfi sırf önerdi diye alacağım bunu. Başka hiçbir sebebi yok. E, giydirdin ama. Kişisel olarak büyüklerle ilgileniyor. Ba- büyük Barbie'lerle mi? Oğlum ne yazıyorsunuz?
Maskeyi uzun süre çıkarmayan
yirmi üç yaşında giydirilir yani. Vallahi istiyorsan giydir Salvatore. Yaş kaç senin? Birisi yazmış Barbie Adro'ya giydirsin. Biri yazmış Eray giydirmece ne zaman gelir?
av asla bitmez.
Eyvallah, hoş geldiniz hocam. Aleykümselam. Kuleyi aldım ben. Bunu da niye anons geçtim bilmiyorum takıma. Bilsinler hani kulenin gittiğini.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Bu da artık Adro'nun intikamı. O tier ikiyi bana vermedi. Çok güçlü bir karaktermiş ya.